Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, bugün Horoz Tuz'dayız. Horoz Tuz benim için çok önemli. Çünkü üç kuşaktır devam eden bu firmanın şu anki işletmecisi, yöneticisi, yatırımcısı, AYSİAD üyesi Sayın Hamdi Yılmazlı. Ben tabii bunu anlatırken duygulanıyorum. Çünkü Hamdi Yılmazlı'nın ben babasıyla da yıllar önce reklam çalışıyorduk. Yani horoz tuzu denizde öttürmeye çalışıyorlardı. Bugün horoz tuzu bırakın Denizli'ye, dünyanın dört bir yanına artık duyurdu. Hamdi Bey, bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kısaca üç kuşaktır e, bu işe devam ediyorsunuz. Birazcık kendinize bahseder misiniz?
Tabii. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum sizlere de. Malumunuz siz söylediniz, benim üçüncü neslim ben. E, dede mesleği benim. Rahmetli dedem Hamdi Yılmazlı bin dokuz yüz elli dokuz yılında şirketimizi kuruyor. yetmişli yıllarda babam devralıyor. Daha sonra iki bin on beş yılında da ben devraldım. Allah'ın izniyle Denizli değil, Türkiye değil, artık e, dünyada horozumuzu öttürüyoruz, öyle söyleyeyim.
Evet. Yani turşuda e, yapılacak horoz tuz. Kışın yollar kapanıyor, horoz tuz. Şimdi Çardak Organize Sanayi'de de büyük bir yatırım yapıyorsunuz. Kısaca ondan bahseder misiniz? Bütün bu krize rağmen büyük bir tuz üzerine yatırım nasıl oluyor?
Şöyle söyleyeyim, e, öncelikle ben riski, risk almayı seven bir insanım. Çünkü risk almazsak hiçbir e, yatırım yapamıyoruz, büyüyemiyoruz. Yerimizi sayıyoruz sadece. Biz Allah nasip etti yirmi beş bin metrekare bir yer aldık Çardak O S B'de. Nasip olursa önümüzdeki ayda bir e, yedi bin metrekare yer kapatacağız. E, fabrikamızı oraya taşıyacağız.
Artık e, Çardak Organize'de iş yapmaya devam edeceğiz.
Tabii tabii üretimimizi orada yapacağız. Ee, onun haricinde işte yurt dışında yatırımlarımız var. Avrupa'da iki, iki ayrı ülkede şirket kuracağız. Sürpriz olsun Denizlilerimize. AYSİAD sayesinde, e, Sayın Mahmut Çalık Başkanımızın sayesinde başka bir ülkede Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüştük, Başbakan'la görüştük, bakanlarla görüştük. Oraya da çok büyük e, uluslararası bir yatırım yapacağız nasip olursa.
Bugün baktığımızda AYSİAD çok farklı bir çalışma içerisinde. Hem algı anlamında hem lobi anlamında siz de birliktesiniz. Gerçekten Deniz'de farklı bir yapılanma içerisindesiniz. Dönem dönem toplanıp Denizli ekonomisini, sanayisini, kendi durumunuzu tartışıyor musunuz?
Tabii tabii e, sürekli zaten bu konuları e, konuşuyoruz. Yani bir Türk olarak e, dışarıdaki ülkelere nasıl yatırım yapabiliriz? Türkiye'mizi zaten tanıtıyor, tanıtıyoruz. Yani diğer Türk devletleriyle birlikte Avrupa'ya nasıl bir yatırım yaparız? Nasıl bir e, gelir kaynağı sağlarız? Nasıl bir istihdam yaratırız gibisiyle bu konuları sürekli görüşüyoruz.
Evet, gerçekten sizi tebrik ediyorum. Geçen gün de Kıbrıs'a gittiniz. Neden gittiniz Kıbrıs'a? yirmi Temmuz'da mı gittiniz?
Tabii yirmi Temmuz'da e, biliyorsunuz Özgürlük ve Barış Bayramı Kıbrıs'ın. Sayın Cumhurbaşkanımızın Ersin Tatar Bey'in davetlisi olarak protokolde yer aldık. E, bayramı katıldık. Akşam resepsiyon vardı. Dün bakanlar ile birlikte Mahmut Başkanımız AYSİAD'la beraber e, akşam resepsiyona katıldık.
Ne güzel.
Gayet.
Yani denizden kalkıyor bir AYSİAD yönetimi bir davetlisi olarak Kıbrıs'a gidiyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde etkinliklere katıldınız ve e, sürpriz olsun, önümüzdeki günlerde bu konuda tekrar röportaj yapacağız. Şimdi ben şunu e, şunun altını çizmek istiyorum. E, Türkiye Cumhuriyetlerine e, bölgeden bir sürü insanlar gitmişler. İşte yatırım için, e, ticaret için, ama orada izlenimleri kötü. Sizler o izlenimleri de temizleyerek daha farklı yatırımlarla gidiyorsunuz. Yani farkındalığınız var. Bu farkındalığı niye borçlusunuz?
Şöyle söyleyeyim, e, AYSİAD bir kıvılcım yaktı ve ben bunu körükledim. Nasip olursa tüm dünyadaki Türk Birliği'ndeki e, ülkelerimizi büyüteceğiz, yatırım sağlayacağız. Kimse korkmayacak, herkes elini taşın altına koyacak. Türk İslam ülkesinde hep birlikte yaşayacağız nasip olursa.
Yani ekonomik birliktelikle beraber doğru, dürüst yatırımlarla, değil mi efendim?
Tabii tabii, evet doğru.
Yani tuzu kokutmayacağız yani.
Tuz kokmaz ama ben dediğiniz gibi dedeme olduğundan dolayı ben tuzun kokusunu alabiliyor, alabiliyorum şu anda.
Evet.
Yani biz e, elimizden gelen ne varsa artık e, Türklüğü tanıtacağız Avrupa'ya nasip olursa.
Hem bakınız siyasete de giriyoruz ama tuz kokmaz değil mi?
Tabii tabii kokmaz.
Tuz kokmaz. Yani e, kışın yollarda e, yine
Şöyle söyleyeyim Ahmet Bey. E, biliyorsunuz ilk insan doğduğunda ilk önce tuzla tanışıyor. Yani bir tuzluyoruz bebeği. Neden? E, derisi yansın, sıcakta terlemesin, kokmasın gibisiyle. Yani dediğiniz gibi tuz kokmaz ya, insanlar da kokutmuyor tuzu. Öyle söyleyeyim.
çok güzel. Peki Horoz Tuz'un ürün çeşitlemesini de bir sayalım. Neler üretiyoruz?
Tabii e, sofra tuzlarımız var. Gıda sanayi ve sanayi tuzlarımız var. E, tabii e, bunların çok aşırı teferruat mesela tekstili kullanıyor desek çoğu insan bilmez. Su arıtma cihazlarında kullanılıyor. İşte dericilerde, e, ne bileyim çerezcilerde, salamura, turşu, peynir, ne bileyim gıda bölümü bu şekilde, zeytin, <clears throat> affedersin salça.
Zeytin. Evet.
Yani kullanılmadığı bir alan yok tuzumuzun. Atıyorum kışın kar yağıyor. Hadi bakalım Hamdi yürü gidiyoruz. Yolları tuzla. <laughs> Yolları tuzluyoruz.
Yani biz de bugün Egeyön T V'de horoz tuzu kullandık ki kokmayalım diye ve da, başarılarımız daim olsun, uzun olsun diye e, bize de vakit ayırdığınız için, ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Ee, bir dahaki programda sürprizlerle birlikte bekliyorum sizleri.
Evet. Şimdi değerli izleyenler, Üç nesil önce e, başlayan Horoz Tuz çekimlerimiz devam edecek ve sürpriz programlarımız yurt dışında devam edecek diyorum.
Bizi izlemeye devam edin diyorum ben de. Sürprizlerle geliyoruz.
Evet. Hoşça kalın, esen kalın.